Hepinize merhaba. Bugün sizlerle su maymuncuklarını göreceğiz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar su maymuncuğu ya da baloncuğu diye geçiyor. Arkadaşlar beyazı göstereyim size. Çok güzel. Hepsinin tek tek rengini göstereceğim. Mor. Ondan sonra yani şurada mavi var. Arkadaşlar bunları almadım. Böylece almadım. Bunları böyle sıkmalı bir şey var. Onun içinden patlattım, aldım. Sarı nerede? Ha, yeşil varmış. Yeşil. Siz görmüyorsunuz ama yeşil. Ondan sonra da kırmızı var. Kırmızı da varmış. Bu pembe. Kırmızı. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.